Bedir Muharebesi'nden sonra Müslümanların sayısı giderek artmış ve Arabistan topraklarında bir İslam devleti kurulduğu herkesce malum hale gelmişti. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam Müslümanlara şehitlik makamını anlatmıştı. Allah yolunda şehitliğin peygamberlikten sonraki en büyük makam olduğunu, şehit olanın üzerindeki kul hakları hariç bütün günahlarının affolunduğunu ve şehit olan kişinin çekeceği ölüm acısının bir karınca ısırığı kadar olacağını Müslümanlara müjdelemişti. Bunlar Allah'ın müminlere olan çok büyük bir lütfuydu. Her Müslüman Allah yolunda şehit olmak için can atıyordu. Mekke'de ise büyük bir matem havası hakimdi. Zira Mekke'deki neredeyse herkes Bedir Muharebesi'nde bir yakınını kaybetmişti. Mekkeli müşrikler Bedir'in intikamını almanın hıncıyla dolup taşıyordu. Neticede aradan fazla bir zaman geçmeden çevredeki Araplardan da yardım istenerek intikam ateşiyle yürekleri tutuşmuş 3000 kişilik bir müşrik ordusu hazırlandı. O sırada Mekke'de bulunan Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın amcası Abbas, Mekke'de yapılan hazırlığı bir mektupta yazarak Medine'ye gönderdi ve Müslümanları uyardı. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam derhal harp meclisini topladı. Medine içerisinde kalıp müdafaa harbi mi yoksa şehir dışına çıkarak taarruz harbi mi yapmak gerektiğini ashabıyla istişare etti. Peygamber Efendimiz Medine'de kalıp müdafaa harbi yapma taraftarı ise de neticede çoğunluğun kararına uyularak şehir dışına çıkıp taarruz harbi yapılmasına karar verildi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ordusunu Medine'nin bir mil kuzeyindeki kırmızı bir dağ olan Uhud Dağı'na getirmişti. Hazreti Peygamber sancağı Musab bin Umeyr'e, süvari komutanlığını Zübeyir bin Avvam'a ve ordu komutasını da Hazreti Hamza'ya vermişti. İyi nişancı olan 50 okçu sahabe Abdullah İbni Cübeyr komutasında Ayneyn tepesine yerleştirilmişti. Allah Resulü'nün bundan maksadı cephe gerisinden gelebilecek muhtemel bir saldırıyı önlemekti.
Okçulara şu kat'i emri verdi. Siz bizim arkamızı muhafaza edeceksiniz. Düşman galip gelsin veya mağlup olsun. Benden haber gelmedikçe yerlerinizden asla ayrılmayınız. Kureyş müşrikleri de savaş alanına gelmiş ve ordusunu dizmişti. Ordunun sağ cenahına Halid bin Velid komuta ediyordu. Sol cenaha Ebu Cehil'in oğlu İkrime, süvarilerin başına da Safvan bin Ümeyye geçirilmişti. Umum karargah kumandanı Ebu Süfyan ve ihtiyat komutanı Amr bin As'tı. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam ordusuna hitap ederek şöyle buyurdu. Ey insanlar! Kuşkusuz ki cihad etmek zordur. Savaşın derdi çetindir. Allah'ın doğru yola ilettiği kimseler dışında cihada sabreden az olur. Şüphesiz ki Allah kendisine itaat edenlerle beraberdir. Allah'ın size emrettiklerinden ayrılmayın. Biliniz ki ihtilaf, tartışma ve vazgeçirme acizlik ve zayıflıktan olup Allah'ın sevmediği şeylerdir. Bu durumda olanlara zafer ve galibiyet verilmez. Müminin mümine göre durumu başın gövdeye olan durumuna benzer. Baş rahatsızlandığında bütün ceset onunla rahatsız olur. Vesselamu aleyküm. Müşriklerin Bedir'de çok canı yandığından bir an evvel intikam almak arzusuyla kin ve nefretle İslam ordusuna hücum ettiler. İslam ordusu saldırmak için Hazreti Peygamber'in emrini beklemekteydi. Hazreti Peygamber eşsiz sesiyle tekbir getirince ashab hep bir ağızdan Allah Allah diyerek saldırıya geçtiler.
Müslümanlar öyle bir gayretle savaşıyordu ki müşrik ordusu giderek eriyordu. Müşriklerden Übey bin Halef o kargaşada atını son sürat Hazreti Peygamber'in üzerine sürünce Peygamber Efendimiz Aleyhisselam mübarek elindeki mızrağı fırlatarak onu atından düşürdü. Sayı ve teçhizat bakımından üstün olan müşrik ordusu Müslümanların görülmemiş bir şevkle savaşmalarına daha fazla dayanamayarak toplu bir halde geri çekilmeye başladılar. Müslümanlar bir müddet düşmanı kovaladıktan ve zaferlerinden emin olduktan sonra ganimet toplamaya koyuldular. Okçular tepesinden bu galibiyeti gören okçular Allah Resulü'nün tembihine rağmen yerlerini terk ederek ganimet toplamaya koştular. Abdullah İbni Cübeyr onları ısrarla ikaz etmesine rağmen yerlerinde tutamamıştı. Tepede yalnızca Hazreti Peygamber'in emrine sadık kalan 8 kişi kalmıştı. İşte ne olduysa bundan sonra oldu. Düşmanın uyanık komutanlarından Halid bin Velid'in gözü Okçular Tepesi'ndeydi. Okçuların mevzilerini terk ettiklerini görünce beklediği fırsatı yakaladı. Emrindeki süvari birliğiyle derhal okçuların bulunduğu tepenin arkasından dolaşarak ganimet toplamakta olan Müslümanların arkasından şiddetli bir saldırı başlattılar. Bozguna uğrayıp kaçmakta olan düşman askerleri de bu durumu görünce derhal geri dönerek Müslümanların üzerine yeniden hücuma geçtiler. İslam ordusu iki ateş arasında kaldı. İşte tam bu sırada saflar arasında bir o tarafa bir bu tarafa koşup duran İslam'ın yiğit cengaveri Hazreti Hamza radıyallahu anh Vahşi ismindeki kölenin attığı bir mızrakla şehit oldu.
Köle olan Vahşi bunu Ebu Süfyan'ın karısı Hind'in kendisine vaat ettiği hürriyete kavuşmak için yapmıştı. Hazreti Hamza'nın şehadeti Müslüman saflarında dalga dalga bir matem havası estirdi. Zaten karışmış olan saflar iyice bozuldu. Müşrikler o gün birçok mümini şehit ettiler. Hatta bir grup müşrik doğrudan doğruya Allah Resulü'nü hedef alarak saldırıya geçti. Müminler Hazreti Peygamber'e atılan okların önüne atlıyor, vücudunu onu korumak için siper ediyorlardı. Bu esnada müşriklerden Utbe, Peygamber Efendimiz'e büyükçe bir taş fırlattı. Atılan bu taş Hazreti Peygamber'in yüzüne isabet etti. Allah Resulü'nün miğferi yanağını yarıp bir dişini kırdı. O an yer ve gök titremişti. Bu sırada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam fasık bir kimse olan Ebu Amir'in Müslümanlar için kazdığı çukurlardan birine düştü. O an müşrikler Efendimizin öldüğünü zannederek Muhammed öldürüldü diye yaygara çıkardılar. Müşrikler sevinçlerinden kendilerinden geçiyordu. Hazreti Ali ve Hazreti Talha radıyallahu anhüm onu çukurdan çıkardılar. O vakit Efendimiz Allah Resulü'nün yüzünü yaralayan kavme çok gazaplandı buyurdu. Sahabeler Resulullah yaşıyor diye bağırmaya başlayınca hep birlikte Allah Resulüne koşup etrafında etten duvar ördüler. Bunu işiten müşriklerin sevinçleri de kursağında kalarak o tarafa doğru yöneldiler. Allah Resulüne ok yağdırmaya başladılar. Bu oklar sahabelere isabet ediyor, kimi yaralanıyor, kimi şehit düşüyordu. Sad bin Ebi Vakkas ok atışlarıyla yaklaşan müşrikleri öldürüyordu. Hazreti Peygamber eline ok vererek "At ya Sad, anam babam sana feda olsun" diyordu.
İslam ordusu Uhud Dağı'na doğru geri çekilmeye başladı. Allah Resulü, "Ey Allah'ın kulları, bana geliniz, ben Allah'ın Resulüyüm" diye sesleniyordu. Allah Teala bu hali şöyle beyan buyurur. Siz Allah'ın izniyle düşmanlarınızı öldürürken Allah size olan vaadini yerine getirmiştir. Nihayet öyle bir an geldi ki Allah arzuladığınızı size gösterdikten sonra zaafa düştünüz. Emir hususunda tartışmaya kalktınız ve asi oldunuz. Dünyayı isteyeniniz de vardı, ahireti isteyeniniz de vardı. Sonra Allah denemek için sizi onlardan alıkoydu ve andolsun sizi bağışladı. Zaten Allah müminlere karşı çok lütufkardır. O dehşetli günde her şeye rağmen Allah Resulü aleyhissalatu vesselam bir kutup yıldızı gibi yerinden hiç ayrılmayarak nebevi bir dirayetle mukavemet gösterdi. Cesaret, şecaat ve sebatı ile ashabına cengaverlikte de üstün bir örnek oldu. Zira Cenab-ı Hak şöyle buyurmuştu. Gevşeklik göstermeyiniz, mahzun da olmayınız. İnanıyorsanız mutlaka üstünsünüz. Eğer sizin yaralanarak canınız yandıysa kavminin de öyle canı yanmıştı. Biz bu günleri insanlar arasında nöbetleşe dolaştırırız. Müşrikler artık Müslümanlara karşı etkisiz hale gelmeye başlamışlardı. Bu korkulu anda Allah Teala müminlere bir uyku hali lütfetti. Bulundukları yerde tatlı ve huzur verici bir uykuya daldılar. Müşriklerin ise içine bir korku düşmüş ve geri dönmeye başlamışlardı. Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselama verilen mucizelerden biri de düşmanın gönlüne uzak mesafelerden bile korku salmasıydı. İşte müşrikler kalplerine düşen bu korkunun da tesiriyle Müslümanlara karşı sağladıkları geçici galebeye rağmen tamamen savunmasız olan Medine'yi istilaya teşebbüs edemediler. Üstelik Müslümanlardan bir tane bile esir olmadan geri dönüyorlardı. Şüphesiz ki bu Allah'ın peygamberine ve müminlere olan bir lütfuydu.
O gün Uhud meydanında 70 sahabe şehit olmuştu. Bunlar arasında Hazreti Hamza ve Musab bin Umeyr gibi yiğitler de vardı. Müminler harp sahasına inerek şehitleri defnettiler ve cenaze namazlarını kıldılar. Hazreti Peygamber'in tembihlerine dikkat etmeyerek ganimet için Okçular Tepesi'nden inen sahabeler mağlubiyetin mesuliyetinden dolayı çok mahzundular. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam onlara hitaben "Mahzun olmayın, affolundunuz. Mekke'nin fethi de yaklaşmıştır" dedi. Uhud'da bir taraftan büyük bir iman vecdi içinde sabır, tevekkül, teslimiyet ve kadere rıza zirve seviyede sergilendi. Diğer taraftan da bir anlık gaflet ve dünyaya meyil gibi nefsani zaaflar yüzünden çok acı imtihanlarla da karşılaşıldı. Allah Resulü'nün emrini yerine getirmekte gösterilen ihmal bir anda savaşın kaderini değiştirmiş, zaferin gecikmesine sebep olmuştu. Birkaç kişinin hatası umumun cezalandırılmasıyla neticelenmiş, hepsi birden sıkıntıya düşmüşlerdi. Müşriklere ise fiiliyatta hiçbir neticesi olmayacak aldatıcı bir zafer takdir olunmuştu. Bu aldatıcı zafer ile Bedir'den beri müşriklerin gönlünde biriken kin ve öfke sakinleşmiş, geçen zaman içinde onların İslam'a duydukları şiddet ve soğukluk azalmıştı. Gevşeklik göstermeyiniz, mahzun da olmayınız. İnanıyorsanız mutlaka üstünsünüz.
Allahu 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 Allah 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 Allahu Allah.